Tıbbi bitkilerin yani fitoterapinin kanser tedavisindeki etkinliği ve yeri çok yüksek. Bu yüksek katkılardan ve faydalardan istifade ederken diğer tedavileri de terk etmek zorunda da değiller. Ama şunu unutmasınlar, sizin sorunuza da belki cevap olur. Bazen öyle hastalar da görüyoruz. Birçok tedavi yöntemi denenmiş. Denendiği halde sonuç alınamamış ve bu da hastaya da söylenmiş. Deniyor ki kapılar kapandı. Artık bizim sana yapacak bir tedavi yöntemimiz kalmadı. Kemoterapi verilmiş, işte akıllı ilaç denenmiş olmamış veya uygulanmış etkili göster gözükmemiş. Bu hastayı ölüme mi terk edeceğiz? Bu hasta iyileşmez mi? Bu hasta tedavi olmaz mı? Bir kere hiçbir hastalık için de aynı şeyi söylerim, kanser için de söylerim. Hastalar bir kere şunu bir kere kesinlikle inanmaları, bilmeleri ve buna göre davranmaları lazım. Kanser tedavi edilmeyecek bir hastalık değildir. Bu hastalık tedavi edilebilen bir hastalıktır. Evre dörtken bile, hani evre dört nedir? Hastalığın yaygın olduğu dönem. Yani ateş tabiri caizse bacayı sarmış, yangın büyümüş, orman yangını büyümüş. E peki böyleyken de iyileşen on binlerce insanı nereye koyacağız biz? Nereye koyacağız? Asla bir kere kanser hastaları ister evre dört olsun ister başlangıç evresi olsun. Bir kere kafalarına şunu koyacaklar. Ben bu savaşı kazanacağım. Bir savaşı kazanmak için önce bir kere bunu kafaya koymak lazım. Ben bu savaşı kazanacağım. Bir kere olaya buradan başlayacağız. Peki bu savaşı kazanmak için sadece inanmak yeterli mi? Evet, gerekli ama bizim silahlarımız da hiç de az değil. Çok etkili. Fitoterapi de bu silahlar içerisinde dedim ya, her geçen gün değeri, kıymeti artan, çok önemli kanser hastalarına çok önemli faydalar sağlayan bir tedavi yöntemi. Yani silahlarımız, kanser tedavisiyle ilgili silahlarımız çok fazla. Fitoterapinin de onlara sağlayabileceği faydalar çok çok olağanüstü. Hiç endişe etmesinler. Araştırsınlar, çevrelerinde görecekler. Evre dört iken bile iyileşen kanser hastalarını mutlaka arayıp bulacaklar. Hiç endişe etmesinler. Evre dörtseniz de iyileşebilirsiniz. Bunu bir kere kafanızdan asla çıkartmayın. Ha tabii ben iyileşeceğim deyip hiçbir şey yapmayıp kendi kendinize oturursanız sonuca ulaşmanız zor, belki de imkansızdır. Ama gerekenleri yapar, tavsiyeleri uygular, yapılması gereken, atılması gereken adımları atarsanız niçin iyileşmeyeceksiniz ki? Fitoterapinin kanser hastalarına sağladığı faydalar, avantajlar çok büyük. Yani saysam yirmi otuz belki başlık olur. Hangisi önemlidir? Hepsi önemli. Çünkü kanser hastaları her bir faydaya, her bir desteğe ihtiyacı var. Yani sıralarsak önemlerinden başlayarak, mesela bir tanesi bağışıklık sisteminin güçlenmesi. Bağışıklık sistemi vücudun kanserle savaşan sistemidir. Kanseri durdurmak, yok etmek için vücudumuzda var olan bir sistemdir. Vücutta böyle bir sistem var. Böyle hücreler var. Bu hücreler kanser hücrelerini arayıp, bulup yok etmekten sorumlu olan hücreler.
Bunların etkinliğini arttırmak, bir kere bu bağışıklık sisteminin var olması çok önemli. Bunun zarar görmesi, geriye gitmesi, düşmesi kanser hastaları için çok büyük bir sıkıntı. Savunma bitiyor. Vücudun hani bekçisi yok, polisi yok, askeri yok. Sen düşmanla savaşacaksın. Çok sıkıntı. Bağışıklığı güçlendirmek çok önemli. O yüzden biz fitoterapide kanser hastalarıyla ilgili olarak bağışıklığın güçlü tutulmasını çok önemsiyoruz. Ve bunun için atılması gereken adımları atıyoruz. Niçin? Onların bağışıklık sistemi güçlü olsun diye. Vücutları kanserle savaşsın diye. Yani siz dışarıdan kansere evet darbe vuracaksınız ama bir de içeriden darbe vurmak var. Ve maalesef pek çok tedavi tekniğinin faydalarının yanında istenmeyen yan etkileri olarak bağışıklık sisteminin de zarar görebildiğini görüyoruz. Bunu istemiyoruz aslında. Yani bağışıklık sisteminin zarar görmesini istemiyoruz. Hatta bakın işte kanser aşılarından bahsediyoruz. Yeni çıkan tedavi yöntemleri içerisindeki önemli bir yeri olan immünoterapinin temel mantığı aslında buradan kaynaklanıyor. Vücudun bağışıklık sistemini daha etkin hale getirelim ki kanseri daha kolay yenelim. İmmünoterapinin temel mantığı bu. İşte bir e, fitoterapide aslında biz doğal bir immünoterapi diyebiliriz buna. Hedefi hedefliyoruz. Bu çok önemli. Diğer başka konu doğrudan kanser hücrelerinin, kanser hücresi vücudun terörist hücresi, vücuttan kopmuş, vücutla bağını kesmiş. Yani her hücre belli bir organın içerisinde yer bulunur ve çalışır. Yani kalp hücresi kalptedir ve çalışır. Kalbin bir fonksiyonunu görür. Mide hücresi öyle, göz hücresi öyle. Ama kanser hücresi öyle değil. Kalpten çıkmıştır, mideden çıkmıştır ama artık o mide hücresi değil. Midenin fonksiyonlarını gören bir hücre değil. Ben diyor çoğalacağım. Niye çoğalıyorsun? Çoğalacağım. Başlıyor çoğalmaya. Otur oturduğun yerde. Hayır. Otur yerinde de durmuyor. Ne yapacağım? Başka yere gideceğim. Nereye gideceğim? Akciğere gideceğim. Metastaz. Akciğere sıçrıyor. Orada da çoğalacağım. E dur orada. Yok. Kemiğe de gideceğim. Vücuda yayılıyor. İşte bu hücrelerin, yani kanser hücrelerinin çoğalmasını engelleme etkileri için de biz fitoterapiyi kullanıyoruz. Yani doğrudan kanser hücresine darbe vurmak, onun yayılmasını, metastaz dediğimiz başka yerlere sıçramasını engellemede de biz fitoterapiden faydalanıyoruz. Bunlar çok önemli faydalar. Başka? Kanser kök hücresi. Kanser kök hücresiyle mücadelede de kanser kök hücreleri kanser için bence en merkezi hedef noktasından bir tanesi olması gereken öneme sahip olan bir husus. Bu hücreleri, çünkü kanserin merkezi o, kanser üreten hücreler o. Bunlarla savaşta da biz fitoterapiden faydalanıyoruz. Artı hastanın direncinin arttırılması, gücünün yerine gelmesi, diğer tedaviler, başta kemoterapiler olmak üzere oluşan yan etkilerin azaltılması. Bunlar kanser hastaları için çok çok önemli.
Çok çok önemli. Yerine göre hayati derecede önemli. Buradan da faydalanıyoruz. Bakın bir başka önemli bir konu var. Kanser kaşeksisi konusu. Bu konu da çok bilinmiyor. Birçok insanın belki de ilk kez duyduğunu tahmin ettiğim bir konu. Kanser hastalarında zayıflama olur. Ha, zaten adamın iştahı yok. Zaten tedavilerle iştah kesildi, zayıfladı. Kaşeksi bu değil. Evet doğru. Az yediği için, iştahı olmadığı için hasta zayıflar kanser hastaları. Ama kanser kaşeksisi kanser hücresi tarafından oluşturulmuş bir süreçtir, bir sendromdur. Yani kanser hücresi vücutta bazı mekanizmaları harekete geçirecek maddeler salgılıyor, yönetiyor ve bunun neticesinde sadece yağ dokusunda, yağlı dokularda incelme değil, bu olsun olmasın kaslarda da incelme oluyor. Yani bu kanserden kaynaklı, kanser hücrelerinden kaynaklı bir süreç. Ve aynı hücreler iştahımızı da, beyindeki iştah mekanizmalarını da, merkezlerini de bloke ederek aynı zamanda da iştahımızı kesiyor. Ve bu kaşeksi dediğimiz, kanser kaşeksisi dediğimiz süreç belli bir aşamada beslenmeyi güçlendirerek bile düzeltilemeyecek hale geliyor. Yani olay yeme yememe meselesi değil. Kanserin vücutta oluşturduğu bir mekanizma. Ne yapacağız? Bu mekanizmayı kır, kırmazsak, kanserin tetiklediği, yönettiği bu mekanizmayı kırmazsak ne olur? Kanser hastalarının ölümünün en az yüzde yirmisi bu kanser kaşeksisinden oluyor. Ve bu durum hastaların da, kanser hastalarının da yüzde altmışında, yüzde yetmişinde gözüküyor. Hele ki belli bir seviyeye geldikten sonra, kanser kaşeksisi belli bir seviyeye geldikten sonra geriye dönüştürülemez. Irreversible, dönüşümsüz hale geliyor. Ne demek bu? Sürekli zayıflama, sürekli bir bakıyorsun adam deri, bir deri bir kemik kalmış. O hastanın zaten iyileşmesi mümkün mü? Değil. İşte ölüm. Kanser kaşeksisi en az yüzde yirmi ölüm sebep oluyor. Çok tehlikeli bir süreç. Dedim ya, bu sadece yemek yememekle ilgili bir konu değil. Hatta yeri geliyor yemek yeseniz bile bu mekanizmayı kırmıyorsunuz. Peki kansere oturup seyredeceğiz mi? Kaşektik süreci oluştursun da bizi ölüme sürüklesin. İşte biz fitoterapiyi kanser kaşeksisine dur diyebilmedeki faydası için de kullanıyoruz. Bu dediğim gibi klasik sadece yemek yemedi de iştahı yoktu da zayıfladı konusu değil. Bu konu bambaşka bir konu. Çok önemli bir konu. Kanserin kendine damar yapma özelliği var. Mesela bazı hedefe yönelik ilaçlarda mesela bu mekanizmayı kırmak için üretilmiş. Ne demek? Kanser hücresi kendine yeni damarlar oluşturuyor. Hem bu yeni damarlarla daha iyi kendini besler hale getiriyor, hem de daha çok damara girip metastaz yapma gücünü arttırıyor kanser. Böyle bir mekanizma. İşte bu kanserin kendini besleyici damar oluşturmasını, biz buna angiogenesis diyoruz. Damar oluşturma mekanizması. Buna hedef almada da, yani bu mekanizma durdurmadaki, yavaşlatmadaki, ortadan kaldırmadaki kaldırışına olan faydaları dolayısıyla